Tüm ailelerimiz. Evet, el sallıyoruz Murat abimize. Sivas Gök Medrese'den güzel oldu. Tekraren hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Teşekkür ediyorum. Sayın Valim, kıymetli başkanım, değerli misafirlerimiz, değerli il protokolü.
Bu ikinci Beyazıt'ın vakfiyesidir. Takriben beş yüz seksen yıl önce başlatmış olduğu ve sünnet olacak ve ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarını sünnet ettirile ve onlara kıyafetler alına diyerek vakfiyesinde kaydı bulunan ve biz de bununla hareket ediyoruz. Bu yaptığımız proje, bu yaptığımız faaliyet onun vakfiyesidir. Allah onlara da rahmet etsin efendim. Birkaç aydır ön hazırlıklarını yaparak yavaş yavaş, keyifle ilk önce çocuklarımızı ve ailelerimizi tespit ettik. Sonra hastanemizi ayarladık ve Allah Sağlık Müdürlüğümüzden de razı olsun, çalışanlarından da. Ardından küçük mini hareketlerle Divriği Ulu Camii'nde mevlidimizi okuttuk, Kur'an okuttuk, vakıf kuranlara, vakıf yapanlara, vakıflara devam ettirenlere dua ettirdik. Ve ardından Divriği gezisi yaptık. Konaklarımızı, tarihi eserlerimizi tanıttık. Bugün de sabah Sivas tarihi eserlerimizi tanıtarak meydandan güzel bir konvoyla geçmişle geleceği birleştiren son çıkan Sayın Cumhurbaşkanımızın e, adeta bu topluma hediye ettiği bir güç gösterisidir dünyaya. TOGG'umuzla beraber, TOGG'larımızla, çocuklarımızla yukarıdaki de Abdülvahhab Gazi Hazretlerinden başlayarak şehrimizin velilerini, evliyalarını, türbelerini ziyaret ettik.
Evet, bir görsellik verelim efendim. Yiğit kardeşimin annesini de alalım.
Bunlar da hediyelerimiz. Hadi bakayım.